Merhabalar. Duygulu Hayatlar sayfama, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu güzel nanelerimle başlangıcımı, açılışımı yapmış olayım. Çileklerimiz orada bir haftaya kadar tamamıyla dökmüş olurlar. Yerler hazırlandı, borular çekildi. Şu an su veriliyor toprak yumuşasın diye. Domates sadırlarımız geldi. Bunlar ziraatten alıyoruz bunları. Hazır geliyor. Bir tane şöyle çeksem <clears throat> göstersem size. Şu şekilde. Çift geldi. Nasipliyim bugün inşallah. Bu şekilde geliyorlar. <coughs> Bunları ekeceğiz. Kaç kasa? 5 kasa. Biberle patlıcan var ama onlara bugün yetiştirir miyiz bilmiyorum. Bunlar elibol diye geçiyor. Çok güzel böyle sulu sulu iri iri domatesler oluyorlar. Bir de Jamilla diye bir şey var. Bunun nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Sulanmışlar. Burası sıcak diye. Mis gibi domates kokuyor şimdiden. Bakalım Rabbim rast getirsin, bir kolaylık versin, bir güç kuvvet versin kollarımıza inşallah. Bunları şöyle bir çırpıda bir nefeste dikelim Allah'ımın izniyle. Vallahi inanın hepsi emek, hepsi göz nuru. Böyle bebekler gibi ilgileniyoruz, uğraşıyoruz, seviyoruz. Şimdi ekeceğiz. Domatesler 2 kere falan kazılıyor. Kazımını yapacağız. Çapasını yapacağız sonradan. Ne bileyim otlara alınacak, bilmem ne olacak, bilmem ne olacak. İşte öyle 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 öyle. Haziran sonuna kadar yetişmiş, Temmuz'a kadar anca yetiştiriyoruz. İlgileniyoruz yani, hep elimiz içinde. Ben değil de yine annemlerin eli içinde. Ben çok fazla gelemiyorum. Şimdi sadece hafta sonları. Bu güzel domateslerimizi inşallah geçen sene dökümü çok güzel olmuştu. Sesleneyim bakayım, getir derlerse kasayı alıp gidelim. Geldim tarlanın başına. Annem şu an salatalık ekiyor. Bunları böyle konserveler suya bırakıyor annem. Şişiyorlar suyun içinde.
Tövbe, daha çabuk bitiyorlar.
Erken çimlensin diye.
Şişince daha erken çimleniyor. O yüzden niye bu birkaç taneyi kısa etmişsiniz? Pay var. Şunlar kısa olmuş o birine göre.
Nere?
Şu 2-3 tane.
Ne bileyim, onları atmamış.
Geçecek yer mi koymuşsunuz?
Bilemedim.
Hadi bakalım. Vallahi yetiştiremeyeceğiz.
Kalacak zaten, yetiştiremezdik.
Boşuna geldim. Keşke yarın gelseydim.
He. Sen dedin yarın kıza bakacağım diye, ben dedim şey.
Kıza bakacağım işte. Doğru.
Ya o yüzden dedim.
Eldivenler takıldı. Eldivene de hiç çalışamıyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Domatesleri alıp gidiyorum. Sonunda borunun başına geçebildim. Domates sadırımı da yanıma aldım. Kuzenim geliyor şimdi. Ben ekeceğim, o beni çekecek. Gelmesi iyi oldu. En azından dikim yaparken şöyle güzelce çekebilir. Tamam. Tamam. Hadi bismillah diyelim. Rabbim rast getirsin inşallah. Baba! Sağ sol. Şuradan başlayalım. Gel Tuana. Şöyle ekeceğiz. Bir tane de bu tarafa. Böyle. Bir tane de gelelim bu tarafa. Böyle karşılıklı sağ sol yapacağız. Rabbim rast getirsin inşallah. Bol bereketli olsun. İşte böyle. Annemle babam da gelecekler şimdi. Bana <clears throat> kavuşacaklar. Kendimizle beraber giderken şöyle yanımızda sürükleyip götüreceğiz. Acele ediyorum. Vakit kısıtlı, çarşıya gideceğim çünkü. Şöyle kapatıp devam. Güzel çıkıyor mu? Tuana.
Evet.
Kuzenim iyi yetişti bana. Amcamın kızı. Hem çekip hem yapmak zor olacaktı çünkü.
Hatta şöyle annemle bir iki video çekmişlikleri de var. Biraz şeyli, burası arpa yeriydi. Biraz hozan kalmış. Ama onları da elimizle sağ sol yapacağız.
Ortadan niye başladı?
Baba buraya dedi.
Ya dedim alttan başlayın geri.
Fark eder mi?
Buraya çapa vurmuşsun mu? Çünkü ergün. Sığmaz bunları kesme, yukarısı basmıyor. Bir kere şey olur ha.
Gel Tuana şuraya geçelim.
Yetmez ha. Ya sadır şeyi. Duygu çok yakın dik uzak.
Uzak mı?
Evet. Köklerine direkt dik ki biraz suyu direkt köküne.
Tamam.
Bir şey olmaz ha.
Ben dedim çapalarken sıkıntı olmuyor.
Hayır yok yok sıkıntı olmaz, sen yakın dik.
Yerler geniştim yani şey yapabilir.
Yeri geniş. Çok da sık ediyorsun kızım. Ne diyorsun sen?
Bir karşı bir karşı.
İnsan soldan mı?
Bir sağ bir sol boru öyle.
Hayır domates arada ayrı yok da.
Tamam arada birer tane bırakırım. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anneme de gidebilirsin Tuana.
Hayırlı olsun.
Allah rast getirsin.
Hayırlı olsun sonra.
Tuana adım attım.
Hayırlı olsun.
Başladık.
Çamur oldu. Ha. İlaç verdin mi?
Yok.
Ay su akıyor ne biçim. Beğenmedin he? Birer boru atlayayım mı?
Tabii ki. Böyle olacak.
Hey.
Böyle olmayacak mı? Seyrek mi?
Bir boş bir dolu.
He. Arada seyda. Sen biber gibi dikmişsin kızım.
He ben öyle.
Söyle. Bir de bu şey tarafı, boz tarafını bak böyle getir ha Duygu. Onun karşısı boşsa bir tane arada atla.
Yani bu tarafa yapacağım. Tamam.
He. Eğer baktım borun seyrek, karşısı boş kalıyor, karşısının onun sağına soluna dik.
Borum sık.
Bu akmıyor.
Borum sık.
Bir tane gevur buraya. Akmıyor bu. Bak mesela bunun şeyi boş.
Anne biri burada biri de burada oluyor.
He?
Bak burayı bırakıp buraya ekersen.
Bak arada işte bir tane ara yere boş bırakacaksın ha.
Bu işte boş.
Hı?
Bu işte boş.
Bak mesela bu bir taneyi koydun ya oraya yerde var.
Tamam.
O yanda var. O ortanın karşısı yine diken. Bak burada var. Şimdi buraya dikeceğim. Böyle su sekil.
Ha. Öyle de çok seyrek olmaz mı? Neyse hadi. Ayarlayacağım.
Bu hangisi?
Benimki bu eli bol.
Ha, bu da eli bol o zaman.
He, eli bol getirdim bir kasa.
Ha, bu iki tane çıktı sans bu. 2 dakikada hamur gibi etmiş zaten. He.
Nerede o akmayanların şeyi?
Bak o Tuana'nın hemen önü ha.
Ha bu.
O değil değil bu taraf. Bakın o.
Ha bu.
Ha.
Ha yok.
O da akmıyor bir o biri. Gömmüşsün ögünü baksana şuraya. Ha, ha.
Ha bu.
Biraz çamur zor olacak ama.
Kapadım şimdi.
Ha?
Kapadım.
He kapat suyu da. İlacı ne zaman vereceksin?
İlacı veren kapadım olmasa.
He ilacı ver kapat ki kökünde damarlarını kesmiyorlar. Garantili olan.
Bir 10 dakika böyle yaptım.
He yeter bu ilacı ver. Böyle çamur da adamı çok oyalıyor.
Biz devam edelim. Biraz daha ekime. Bu şekil sağ sol yapacağız. Yine biraz sonra çekime devam ederiz. Elhamdülillah çok şükür. Bunu da bitirdik. Bunu da bitirmiş olduk. Son şöyle görünmüyor ellerimin çamuruna. Kabak çekirdeği. Bal kabağı büyük oluyor ya bal kabağı. Onları da şöyle bir sıra diktim. Annem de yukarıya salatalık suya koymuştu. Salatalık tohumu. Salatalık çekirdeği daha doğrusu. Annem de tekrardan bir sıra onu dikti. Ben de bal kabağını diktim. Sıralarımız bitti. İnşallah eve gideceğiz. Normalde belediyeyle dönecektim. Babam daha ben götürürüm deyince bunu da yapayım ki aradan çıksın dedim. Şimdi gideceğiz eve. Ortalığı toplayacağız. Ana! Bir daha geri dönüyoruz. Şartela basacağım. Sular kapansın. Bu domatesler şimdi böyle görünmüyor. Allah nasip ederse bir haftaya artık. Neyi?
İp poşetini. Bakın bulursam getiririm. Ne diyordum? Ha işte eğer olur da bir haftaya kadar Allah nasip eder. Bir haftaya mı gelirim? 10 güne mi gelirim? Haftaya mı gelirim? Daha bilmiyorum. Ne zaman ki gelirsem o zamana Allah nasip ederse bir haftada aşırı fark etmiş olacaklar. Bakalım dediğim gibi. Hayırlısı inşallah. Şöyle şartele bastım. Suyumuz kapandı. Şuraya gidelim. Şurada bir poşet var. O ip poşeti olabilir mi acaba? Bu sıraya diktim kabağımı boylu boyunca. Burası kabak. Yok tövbe, oraya değil. Bu sıraya diktim. Son sıraya ki birbirine girmesinler diyeymiş. Bu ilacı bunu da getiren mi baba? İp poşetini bulamadım ama. O yüzdenmiş. Kabak çok fazla böyle yaprak sarıyor ya. O yüzden birbirlerine yaprakları karışmasın diye ayrı ayrı ekildi. Araları çok bırakıldı. Bakalım ip poşetine de göz gezdire gezdire gidelim. Şöyle şuradan aşağıya kadar domates. Boylu boyunca. Buradan başladı. Evet, sıramız buradan. Böyle aşağıya görünen yere kadar. Şimdi belli olmuyor. Bir haftaya tamamıyla kendini gösterecekler inşallah. Elif düşeceksin Elif. Elif düşeceksin Elif. Elif. Elif Zümra. Düşeceksin. O şeyden çıkardık ya. Çapanın ağzından.
Göm orada olur. Ha bu bezelyelere birkaç tane çalı getirip gömsem iyi olur.
Bu da naneler.
Bugünü de bitirmiş olduk. Sizlerle şöyle güzel iki tane güzel videolarım olmuş olsun. İnşallah bugün yarın ufak ufak sırasıyla Elif Zümra düşeceğim. Paylaşmış olacağız. Şöyle köy videolarımız artık gelsin. Sayfamız biraz şenlensin. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Daha güzel videolarda, toplamalarda, sebzelerde, dikimlerde, çiçeklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.